Üniversite sınavına hazırlanan Cemre, Ayça matematik dersinde belli sayıda soru çözmeyi hedeflemişler. Belirledikleri soru sayısı ilk hafta çözdükleri soru sayısının yüzdesi ve daha sonraki hafta çözecekleri soru sayısını gösteren tablo aşağıda verilmiştir diyor. İlk hafta çözdükleri soru sayısından sonra ilk hafta çözdüğü soru sayısı, bak bu %20'sini çözmüş. Bu ise %25'ini çözmüş. Sonra kalan bunun yüzde kaçı kaldı? %80'i kaldı. Bunda %75'i kaldı. Devam edelim. İlk hafta çözdükleri soru sayısından sonra çözdükleri toplam soru sayıları birbirine eşittir. Demek ki ne olacak? Bunun %80'i kalmış. Bunun çözdüğü soru sayısı 200'ün katları. Bununki de 240 katları. O zaman ne olacak? Bunlar diyor ki çözdükleri soru sayıları eşit olacak diyor. Her ikisinin çözdüğü toplam soru sayısı 2500'den fazla olduğuna göre Cemre ve Ayça toplam en az kaç soru çözmeyi hedeflemişlerdir diyor. Şimdi dedi ki 200 ve 240'ın ortak katı. Hemen bulalım. 200 ile 240'ın ortak katını bulalım. Bunu hemen kısaca 40'a bölelim. 40'a bölsem 6, 40'a böldüm ne oldu? 5 oldu. Buna aralarında asal sayı ekoku nasıl bulunur? İki sayının çarpımına eşittir. 5 çarpı 6 çarpı 40. 5 kere 6 30, 30 çarpı 4 1200. O zaman 1200 soru bu. Bu da aynı şekilde 1200. Ama diyordu ki soruda ne diyordu? Bir daha bakalım. 2500'den fazla. Şu öncelikle şuradan bakalım, 1200 demiştik. Tabii bu yüzde kaçını çözmüştü? %80'ini çözmüştü şu. Bu da %75'ini çözmüştü. O zaman diyorum ki şöyle oran orantı kuralım. %80'i yüzde kaçını çözmüştü? %80'i kalmıştı. %80'i 1200 ise acaba %100'ü ne kadardır diyoruz. X. Şimdi burada içler dışlar çarpma yapacağız. Kısaca şöyle bak. Bunu 20'ye böl 4, 20'ye böl ne olur? 5 mi? Bu kaç kat artmış? Bu 30 kat artmış. O zaman bu da 30 kat artacak. Ne olacak? X eşittir 1500. 1500 soru olmuş olur. Bir de demek ki toplam soru sayısı bununki 1500 soru. Sonra diğerine bakalım. Diğeri yüzde kaçı çözmüştü? %25'ini çözmüş, %75'i kalmıştı. O zaman diyorum ki bak %75'i 1200 soru ise %100'ü yani tamamı ne kadardır? Şuna da y diyelim karışmasın diye. 25'e böl 3, 25'e böl ne olur? 4. Bu kaç kat artmış? Bu 400 kat artmış. O zaman bu da 400 kat artacak. Ne olacak? 1600 soru olmuş oluyor. Toplam soru sayısı bununki 1600. İşte beraber toplam ne oluyordu? 1500 ile 1500 ile 1600'ü toplarsak ne olur? 3100. Ama şöyle bir şey vardı. Bu toplam soru sayıları 1600'den fazlaydı. Yani pardon 1600 demeyelim de 2500'den fazla olacaktı. İki katı 3200 olmuş olsun. Bu da bu iki katını çarparsak bu da ne olur? 3000 olmuş olur. O zaman 3000 ile 3200'ü toplarsak ne olur? 3000 artı 3200 toplam ne kadar soru çözmüşler? 6200 soru çözmüşler.